Efsanevi bir performanstan sonra Nerenin Pikseli tam gaz devam ediyor ve zamanın sonuna dek inşallah devam edecek arkadaşlar.
Hangi efsane performans?
Senin bir
Ben
En son
Oregon Trail'i bildiğin,
niye bilmiyorum.
Oregon Trail'ında.
senin bir de bir mütevazı unutmuş hemen.
Ha! Oğlum bak diyorum beynim gitti, yaktınız beni. Şu şey var ya, dünyada artık odanın içine gösteriyorlar da burası şuradaki bir oda falan diyor, biliyorlar.
<laughs>
Adam kendinden korkmaya başladı. Ben de öyle bir şey yok. Ben alakasız şeyleri biliyorum ama çoluğumun çocuğumun ismini unutmaya başladı. Öbür tarafta. <laughs> Öyle oradan atıyor böyle şeyler.
Yakın dönemle uzak dönem hafıza arasındaki
Fark. Hiçbir şey görmüyorum hocam ben şu anda.
ben de hiçbir şey görmüyorum.
Abi yardımcı olayım mı?
Ol.
Gör.
Fear.
Olabilir. Olabilir. Fear.
Çok iddialı değilim.
Bak bu çok tanıdık bir yer ya.
85. Aşırı.
Şey olmasın bu.
Half-Life 1 değil mi bu ya?
Half-Life 1 Counter Strike maplerinden biri.
Assault bu. Counter Strike abi. Assault değil de.
Bugünün şey Counter Strike. Ha. Ama hala şeysin ya, Counter Strike'sın sen ya.
90'ların sonuna bir Half-Life 1 ya. Değil mi?
Half-Life 1 o zaman.
85 mi Half-Life 1 abi?
Hayır.
Değildir. Mümkün değil orası ama denemek istiyorum.
O zaman Star Wars'lu bir şey bu, ben size diyeyim.
Olabilir.
Star Wars'lu bir şey abi bu.
Quake de olabilir.
Horror.
Aa.
Abi FPS Stealth Horror'sa Thief.
Fear abicim.
Dur. Dur. FPS Stealth.
Stealth karıştırdı benim kafamı sadece.
Tüfek.
Bence Quake diyecektim tamam ama Quake'in Stealth'le ne alakası var? O dönem.
Quake olabilir biliyor musun?
Ama Stealth ne yazıyor ki? Bam bam vur gitti oyunu Quake değil mi? Yani benim unuttum. Mekanik mi var?
Abi de Quake silahı değil gibi de yine de bir denemek istiyorum Quake ya.
Bak o dönemlerden Quake, Sin, Half-Life.
Sin.
Sin olabilir.
Stealth vardı Sin'de sanki.
Dur. Heh, yukarıdaydı, geçtik. Evet.
Ay pardon.
Allah Allah. Sin değil.
Bu hangi oyun abi?
Şey mi ya bu?
F11'leyeceğim. F11'ledim.
Şey mi ya? Duvarları deldiğimiz oyun neydi? Resistance değil de.
Abi çok spesifik.
Red Faction.
Red Faction'da stealth yoktu.
Evet. Bir deneyelim mi ama yine de? Gümbür gümbür gitmeden önce.
FPS, stealth,
Vay arkadaş nasıl
Horror.
horror.
bitirdi bizi ya?
Abi az önce biz ne konuştuk?
Ne konuştuk?
Zar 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 kamera kapalıydı ama az önceki videoda da konuştuk. Alien vs Predator abi.
Evet abi, bu Alien vs Predator çıkış tarihi tutuyor bence. 2 o 2 2 2
Bir. Bir güven bana. Güvenme bana.
<laughs> Mono.
Bu neymiş abi?
Abi Alien vs Predator işte.
Evet, Alien'le oynuyorsun işte. Ama 2.
2 mi? Tamam.
Ama niye sarı vermedi?
Ama sarı olmadı.
Sarı vermedi.
Abi ayrı bir IP midir?
Bak VS
Aliens.
Alien vs Predator olması lazım. O değil de öteki bence. Bence. Çok emin de olmamakta.
Kesin IP farkı var mı diyeceğim. Yok artık ya.
Alien vs Predator 2. O değil. O değil.
Şu mu?
Bir tane daha vardı lan.
Bak Alien vs Predator var, Aliens vs Predator var.
Okey. Okey. Evet.
Aliens vs Predator olmasın. Çünkü 2 sanki böyle
Olur, deneyelim. Ama
Aliens vs. Predator.
2004
hayır, 2 2001 olması lazım dayı.
Predator değil.
2'nin de 2001 olması lazım. Çünkü önceki 99'da falan çıktı. Çok eminim buna yani.
abi
Bizim dükkana kutulu getirmiştik onları çünkü. Ben çalışıyordum o zaman.
olamaz. Çünkü 99 Half-Life yılı değil mi?
Üf, Titanların Savaşı.
98 Aralık Half-Life. 99'un başı. Ama ben 99 98 o civardan çıktığına eminim.
Bizim daha çıkmamışken Half-Life 1'e yılın oyunu ödülü verdiğimiz sene kaçtı?
98 Aralık.
Abi ben 2 olamayacağını düşünüyorum.
Kesin eminim.
Taş kağıt makas yapın.
Kesin eminim 2 olduğuna.
Ha sence 1 mi 2 mi?
Abi beni annem babam arasında bir şey bu. Sakın sizi seçtirmeyin.
<laughs> Annem baba.
Seçin abi, taş kağıt makas yapın abi.
Yo, ben iddialıyım ama çok eminim yani. Çünkü 2001'de üniversitedeki arkadaşımın evinde oynamıştım.
Hiç çıktığını hatırlamıyorum bunun. O yüzden 2'yi sormaz gibi geliyor bana ama sana güveneceğim ya.
Tamam abi. Tamam, fark etmez. Bana da güvenme ya. Şimdi geçen sefer Time Splitters'ı çuvallamıştım çünkü.
Klavye.
İsmet adaları sen al. İmzayı sen git.
<laughs>
Tebrik ediyorum. İşte bazen güvenmek lazım.
Evet. Evet. Son anda var ya yani.
Vallahi helal olsun.
Allah Allah.
Çünkü şeyde 2001'de ikincisinin çıkmıştı, arkadaşımın, yani bilgisayarım yoktu. Ben delirmiştim. Ulan çok iyi gözüküyor oyun diye. Öyle bir anısı var.
Aynen.
2001'de.
Bir o kadar eski mi ya?
Eski dayı. Çünkü bak ben çalışıyordum bilgisayarcıda, kutulusunu getirmiştik onun.
99.
Büyük.
Tamam, sana güveniyorum. Otur.
Eyvallah.
Reel işe yarayacak hafıza şeylerinde <laughs> sensin.
<laughs> Neyse artık
Birisi şey demiş,
Güzel başladı.
önemli.
şöyle geriye geriye gitsenize demiş ama o zaman şey olacak mesela. Hep aşağıdan buraya gideceğiz.
Kronolojiyi kaydırırız o zaman.
Bence şuralarda
Bence yok.
Yo, böyle devam.
şöyle, şuralarda duralım falan. Yani önceki oynadığımız yerler.
Yok.
Burada bu kadar niye? Ha benim bilgisayarım yenilenmişti pardon.
Evet.
Hep onu bak onu bile unutuyorum. Buradaki boşluk ne diyorum?
Ha, o oradan devam değil miydi?
Yukarıdaki ay aşağı gideceğiz.
Aynen.
Evet. Heh.
Yes. Yes. Yes.
Dadart.
Mario'nun
Süpercan. Vallahi Süpercan abi çok benziyor.
çok mantıklı biliyor musun?
Yaz lan Süpercan.
Çıkmaz abi, daha önce bu şakayı yaptım.
Süper car var.
Bu Super Can yazınca da şey oluyor böyle kola can'e, Super
Supercan.
Aynen.
Can.
Bu şey değil mi ama ya? Bu <laughs> Pikmin. <laughs> Pikmin 1.
Bu eski bir grafik midir sizce? Yoksa yeni yoksa yeni
Yok, yeni bence. Nintendo oyunu grafiği bu.
Nintendo oyunu Grounded, Pikmin.
grafiğin
Grounded olabilir abi bu arada, bravo.
Pikmin olabilir ya. Pikmin.
Grounded da çok mantıklıydı, bravo abi.
Grounded'ın ikincisi çıkmış ama senin araknofobin var ya.
bildi lan.
Bravo sana, evet abi.
Aa!
Şimdi bildi, çıktı Pikmin.
Sarı.
Vallahi bravo.
Soru!
Pikmin 2.
Şimdi hangisi olduğunu bilmiyoruz ama bence grafiklere bakacak olursak bence Game Boy, GameCube dönemleri bu.
O Pikmin 1 işte zaten.
Yok canım, Pikmin daha eski Game Boy, GameCube'den.
Ben yine şey yapacağım, burada zorlayacağım. Pikmin GameCube'e çıktı ya.
GameCube'e de çıktı ama eski bir franchise Pikmin diye biliyorum ben.
Ciddi misin?
Ben öyle biliyorum.
Ben sadece Game GameCube'e çıktı zannediyorum.
Ben bilemiyorum.
Pikmin 2 hocam ya. Hadi yaz.
Peki hocam. Peki hocam.
Pikmin 3 sonraki tahminim.
<laughs> 4 de var.
<laughs> Aynen. Switch tamam. Pikmin 8.
<laughs> 4. <laughs> Bunu bilemeyebilirdik yani sonuçta. Çünkü çoklu seçeneklerin içinden bilemediğimiz oldu çünkü daha önce.
Evet, evet.
Çok oldu abi.
Yani o muydu bu muydu diye.
Eğer 6'dan fazla şey varsa girişi.
Aynen. Neyse gene...
İlkten sarıyı bildiğimiz varmış ha, pardon.
Evet.
Ana ne kadar güzel.
Anam. Dinozor.
Cadillac'tan Dinosaurs tabii ki değil bu arada. 128 kere bitirdim oyunu.
Bu
Duck Hunt.
Bug Hunt.
Abi Celeste yazalım diyorum, değil bence.
Abi yeni bir piksel art mı bu, eski mi?
Yeni abi.
Yeniye
Yeni,
Yeni değil mi?
benzettim bak.
evet.
O zaman Iconoclast. <laughs> Bir türlü çıkartamadım oyunu da.
Bakalım. Şurada 1, 2, 3, 4, 4 renk var.
Sayıyorsun değil mi?
Ama sadece gökyüzünde 4 renk var.
İyi. Aslında çok mantıklı bir şey yapıyorsun şu anda.
Burada renk sayıyorum değil mi?
Yok, çok mantıklı gerçekten.
<laughs>
Bitme sayıyor.
Aslında renklerin yani böyle temel renklere bakarsan aslında bayağı 16 bit dönemine benziyor oyun. Dümdüz.
Yani evet.
Bir Sega oyunu bence bu yani.
Şunda şey 16 renkli renk, 16 renk falan var şurada. Yani hani o dönemin kısıtlarına uyularak yapılmış yeni bir oyun da olabilir ama bu kafa niye değişiyor burada?
Bir Sega oyunu bence bu. Direkt Mega Drive.
Abi evet.
Bir dakika.
Yaklaşınca değişiyor kafası.
Bu kafa... Ha yok, yan tarafı.
Ha, yan tarafı.
Aa böyle bir şey varmış.
Neymiş?
O neymiş abi?
Bak sağ tarafı görebiliyoruz buralardan böyle büyüteçle.
Aa ilginç.
Hile.
Abi bu parası yetişmemiş indie oyun pikselcisi, piksel artı bu. Aynen.
Yoksa
MacPixel yazsana, MacPixel. Atıyorum. Bilmiyorsunuz değil mi MacPixel'in ne olduğunu?
bilmiyorum abi.
Yok M C P X P I X L Hot Pixel var.
Abi oyun da bilmiyor öyle bir şey herhalde.
Bu da bilmiyor. Peki. Halbuki bu bir seri. Piksel oyunlar, piksel sahneler üstüne olan.
Tıkandım. Çok fena tıkandım.
Dinozor.
Celeste.
Celeste yaz. Daha iyi bir şeyimiz yok şu anda yani.
Yani yürüsün. Değil. Kızmasınlar bana kimsecikler. Too old. Evet abiler bravo size.
Tabii.
Aha.
Sen yanıldın, sen haklısın.
Ne bakımdan?
Şaşırmadık.
Hani orijinal zamanının oyunu.
Ha.
Yeni bir pixel art değil.
Şey.
Castlevania galiba ya.
Castlevania galiba bu ya. Ama Dinolu yumurtalı menemenli
Ultima 4.
<laughs> şu bozuyor. Castlevania olabilir mi acaba? Elma var.
Dümdüz Castlevania.
Oha.
Oha.
DOS. NES. Neyse en azından platformda dönemi direkt tutmuş 8 bit dönemiymiş. 16 bitten de eski yani.
Ama bu ne? Fenerbahçe kuruluşu muydu ya 1900?
Galatasaray 1905.
Galatasaray. <laughs> Şey ne var? Kırmızı sarılı oyunlardan.
<laughs> Arkadaş.
1905. Bu bir skor ya. Ne oluyor burada ya?
Çok alakası birbirinden.
DOS oyunu.
Ve too old diyor yani.
Demek ki 96'lar falan.
Daha eski bence. 96 16 bit dönemi çünkü. Bu direkt 80'ler sonu.
Ben yine etkisiz eleman oldum.
Kerem.
Hı.
Etkisiz eleman oldum.
Çünkü NES'in ilk Amerika çıkışı 83. Öyle düşün. NES platformu var. SNES'te de varmış. Ama NES dediği için, orijinal platform NES dediği için, 8 bit'e de çıktığı için bir şey atmamız lazım.
Abi Super Mario oyunları hiç DOS'a geldi mi o dönemde?
Geldi. Bir ara vardı.
Super Mario Bros 3 olabilir mi?
Vardı.
Legit bir şekilde geldi mi ya kanuni?
Legit mi legit mi bilmiyorum ama hatırlıyorum. Dost komutta şey Mario açtığımızı.
Kesin yapmıştır biri şeyi, port falan filan da.
Atayım bir tane bir şey.
At. Ama Forever değil de Duke Nukem değil mi?
Evet. İlk platform oyunu olan. Alakası yok.
Abi Super Mario Bros ya. Super Mario direkt ya da.
Educational diyor abi.
Olabilir.
Ama kesin o ya bu.
Tabii bütün şey tutuyor.
Ops.
Dümdüz bir yazalım bakalım.
Böyle bir asansör var mı süper?
Doktor Mario böyle bir şey miydi ya?
Doktor Mario olabilir ama televizyon ekranında
DOS.
Yoktu. Evet, siyah da o bir de sanki.
şeyinde. Ha aşağıda işte üçüncüsü aynen. Bir deneyelim bakalım. Olabilir. Evet.
Vay arkadaş ya.
Vay be.
93.
Mario'yu bulduk. Aa.
Time'lı o zaman bir şey. Time'lı.
Ulan inanamıyorum ha.
Doktor Mario desene bak.
Doktor Mario puzzle oyunu bu arada.
Evet abi o değildi ya. Ama Educational da diyor bir yandan.
Bir saniye.
Bilemiyorum. Sana saldım.
Doktor Super Time'lı bir şey var mı? Evet. Mario's Time Machine yaz bakalım.
Olamaz mı? Olamaz böyle bir şey ya.
Helal olsun be.
Hiç böyle bir oyunun varlığından haberim yok yani.
Belki istersen çıkar falan.
Nasıl?
Neyse. İyiyiz abi iyiyiz. Bak söyleyeyim sana.
Valla bravo ya.
Aa.
Valla bravo ya.
Bu işin milli takımı olsa gireriz ha. Onu söyleyeyim.
Gerçekten.
Şunun DOS'unun olması. Ama bak Galatasaray'ın kuruluş yılında
Ben bayağı bağıracağım.
Konuşuyor.
Sen valla.
İlginç. Ha, olmadığı masa yok. Derin Galatasaray. <laughs> Evet. Hadi buyurun.
ben bu gözü biliyorum ya.
Okami mi acaba bu ya?
Yaz abi Okami. Buradan çıkamadım.
Okami'nin şeyin o sahne arası gibi geldi.
Şey bu Pataponya.
Patapon. Abi bu yuvarlaklardan değil mi?
Pata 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 pon.
Aynen. La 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 la
Pata pata pata
Patapon.
la.
pon. Evet. Ne güzel.
Çok eğlenceli oyundu bu arada abi.
<laughs> Çok.
Abi Entwined. Geçen de söylemiştim bunu. Ama buyur.
Entwined yaz. %80.
Yine cel shade bu arada.
Bununla bunun arasında bağ kuramadım. Şey,
Yine tekrar bakabilir miyiz?
disko topuna benziyor bu. Veya gelip bir şeyi anlatan küreler var ya.
Abi değil ya. Rez.
Rez değil mi?
Ne?
İlkinden o çıktı kafamda.
Ne?
Oyunun ismini de unuttum lan.
Ya bir PlayStation 2'de böyle psychedelic bir deneyim vardı.
Hayır hayır.
Ha, buyur.
Ha o değil. Rez değil. Şeyi hatırlamaya çalışıyorum da o da değil. Tim Schafer'ın Psychonauts.
Brutal Legend. Ha.
Psychonauts ama değil bence.
Switch. Ana.
Çok Switch çıktı bu aralar ya oyunda.
He ya
Bunu
Üst
abi ya.
bilemiyorum ya.
üste Switch.
Abi şu nedir o?
Surata benziyor.
80'li Switch bu.
Şimdi oğlum olsa bilirdi bunu.
Mario Sunshine tarzı bir şey mi abi? 80 abi daha yüksektir o ya.
Let.
Kaç puan notu söyledin mi bize?
80. Daha çıkmadı.
Çıkma 80.
Ha, çıktı 80.
80, 80 yüksek dedi yani. Bir daha baştan alalım tekrar son bir kere. Bir. Abi cel shade grafikli platformer gibi yani gene.
Ne, Switch'te zibilyon tane, Allah bilir hangisi yani.
Zibilyon tane var yani. Bu da Mario çıkar mı sizce artık?
Ya bilmiyorum ya.
Şu ne ya?
Naruto'ya benzettim uzaktan onu da abi değil abi, alakası yok.
Worms falan yazsana, Worms. Worms 3.
Olur mu olur ha var ya.
Worms 3D.
Olabilir.
Worms Blast. Ama sadece Switch'e çıkmadı o ya. Adventure Turn-Based Fire Emblem.
Ya Fire Emblem ya. Bir aşağı alayım. Bu kadar da değilmiş ya.
Gittikçe saçma ya.
Abi Awakening deneyebilir miyiz be?
Aman Allah. Ah.
Ha.
Aa, yine Mario ya.
Aa. Abi Mario'ymuş.
Gene Mario çıktı arkadaş.
Paper Mario mu bu? Paper Mario.
Evet abi. Ama
Ama hangisi?
Mario RPG mi yoksa? Paper
Paper Mario iki boyut.
Origami King mi?
bravo.
<laughs> Ya.
Bravo abi ama. Bravo ya.
Hiç beklemiyorduk ya.
Şu isim tanıdık geldi.
Çünkü ilk Paper Mario 700 milyar önce falan çıktı.
Evet aynen.
Ama buradan Paper Mario derdik, evet. Ama yani Nintendo oyunundan gitmek ne bu kadar ya?
Evet Nintendo bastık gene. Nintendo spamledi ya.
Heh.
Gene PlayStation 2 dönemleri bak söyleyeyim. GameCube, PlayStation 2.
Ya orta çağ tarzı bir yer mi? Ama arkada ekran oynuyor abi.
<laughs>
Beyond Good and Evil.
Bir şey diyeceğim, helal olsun be.
Çok mantıklı değil mi?
Çok iyi be. Ah
Ah be, çok
Ah
be.
inanmıştım biliyor musun?
ya.
Çok tanıdık burası ya.
Çok inanmıştım ya.
Nasıl tanıdık, nasıl tanıdık?
Bu ne? Buna ateş ediyorlar. Şu ekranın dışına bakıyorum. <laughs>
87 ya biz çok tanıdık be abi. Biz bunu oynamışızdır herhalde biz.
Bana tanıdık değil bro ya. Ne yalan söyleyeyim.
Şimdi brocum hemen yapalım.
<laughs> Hemen tanıdıklaştıracak mısın bana?
Evet abicim, aşinalaştıracağım.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Görmemiş olayım. Bunlar ne ya?
<laughs> Iguana.
Iguana. Aa, Gecko diye bir oyun vardı. O olabilir mi?
Değil, olabilir.
Gecko.
O da 90'lardan beri çıkmadı diye biliyorum ben ama belki çıkmıştır.
Öyle mi? Gex.
Enter the Gecko.
Gex Enter the Gecko abi. Vay be, buna da inan. Bak ulan demedim mi PlayStation 2 diye.
Aynen. PlayStation 2.
Vallahi helal olsun.
Emotion Engine'i böyle göster bana uzaktan tanırım yani. <laughs> Emotion Engine abi. Bir daha deneyeceğim abi. Yıl uzun bir süre önce.
Geliyor.
Mark of Kree.
Evet.
Geliyor.
Vay arkadaş. Dur.
Aa, Jack.
Jak and Daxter.
Jak and Daxter bu ya.
Yani.
Jack.
Abi.
Evet.
Jak 2 olabilir. Jack, düz Jak 2.
Ama güzel görünüyor abi.
O yüzden. Evet be, evet be, işte adam.
Bugün ben fena değilim ya. Böyle bir
Evet abi.
Evet sen de.
bugün hayret.
Bulanık.
BioShock.
Bulanık.
BioShock lan.
BioShock hadi bakalım.
Infinite'de teleferikten kayıyorsun.
Evet evet kesinlikle. Aa hakikaten lan. Evet.
Infinite mi diyoruz?
Evet efendim.
Infinite.
Oh
Aa, tebrik
Arkadaş.
be.
Sağ ol abine be.
etmeye geliyordum seni. Bak tebrik etmiş kadar.
İzleme köpekleri. Watch Dogs.
Seyir köpekleri.
Seyir köpekleri. Abiler emin misiniz? Ben biraz şey gittim.
Yani
Evet Watch Dogs'sun sen. Hala Watch Dogs'sun.
Seyirci şu anda bunu şak diye bildi.
PC.
Infamous.
Abi şey bu.
Infamous Saints Row bu.
Yok Saints Row.
Ama galiba ilk Saints Row bu abi.
Aa.
İlk Saints Row evet.
Daha şey olan, daha ciddi
Bravo be size.
Bak logo var şurada.
olan.
Evet abi helal bu arada. Bak logodan buldu.
Ay!
2.
Ha!
The Third o zaman.
Şeyi bilmişiz. Türü bildik. Third olamaz ama
Makabra.
Evet.
PS3.
Tamam.
PS3 abi.
Ha. PlayStation 4 müydü Saints Row The Third? 2 o zaman abiler. İşte The Third diyor Kerem burada.
<laughs> Oha!
Remastered'ın 2000.
Oğlum remastered'ı çıkacak kadar önemsenen ve eski bir oyun mu Saints Row?
The Third çok eğlenceli oyundur ya. Var ya.
Okey.
Yok ben yok. Bana değil.
Ama gerçekten ben de yani third olabileceğini hiç düşünmedim.
Size abi sizde.
PS3 diyor çünkü yani. Üçüncü oyun çıkmış mı? 3 tane oyun mu çıkmış şeye?
Ya
Bir...
Clothing Company'si Third Kind.
PS3'e kadar 3 tane Saints Row mu çıkmış?
Aynen yani.
Bayağı yaşlandık biz ya.
Bence de ya.
Vallahi bayağı
Evet. Bence de yani.
Reboot oldu.
bir
Reboot'u da battı. Aha.
Tekken 3.
Tekken 3.
evet. Hatta hadi karakteri de bilin.
3 mü değil? 3 değil abi.
Size plot twist yapayım mı?
3 değil abi.
Tekken değil bu.
Bir tek Yoshimito muydu?
Doğru.
O böyle değil mi? Çünkü tek yani yaratık.
Şimdi böyle marjinallik yapacağım.
Ben gittim bile.
Battle Arena Toshinden.
Evet.
Ciddi misin?
Çok sendeydim biliyor musun?
Too old.
Çok istedim bilmeni be abi.
Dur.
Virtua Fighter.
Evet. İlk Virtua Fighter. İlk.
Where are you?
Where are you Marshall?
Marshall.
Niye, nasıl yani?
Nasıl yok Virtua Fighter abi?
Hayırdır sen?
Ne yapabilirim daha Virtua Fighter'ı aratmak için?
Dur bakayım.
Ay yanlışlıkla şeye bastım ya.
Virtua Fighter yazın abi.
Ay çok bir daha şey yazsana sana zahmet. Sağ tuşa bastım.
Böyle bir atlı bak bakayım.
Virtua Fi yazın abi.
Allah Allah. İlginç. Gitti gitti, buradan sonra bulamazsın.
Evet abi. Fi yaz 3.
3 o zaman yani.
Spear of Shadow. Zao.
PS1.
Dynasty Warriors olabilir mi abi ya?
He ya Dynasty.
Dynasty Warriors.
Öyle olabilir.
Dynasty. Dynasty.
Dynasty.
Dynasty.
<laughs> Dynasty.
İşte adam.
Adam.
İşte şampiyon.
Adam.
Abi Zao Mao görünce Çin oyunu yapıştırıyorsun Dynasty Warriors'ı.
<laughs>
Gene geldik.
Pokemon abi bu.
Pokemon, gotta catch 'em all.
Emerald.
Yok.
Vay arkadaş.
Yok.
Vay arkadaş sen neymişsin lan?
<laughs> Bu ne? Bu Pokemon oğlum.
Bu nedir ya?
Havadan gelmeden mi?
Hayatımda Pokemon Go'dan başka oyun oynamadım. Yazısını yazmam gerekti. Bütün Pokemon oyunlarını sıralayayım diye oradaki resimleri hatırladım abi.
Yuh.
Allah'ıma yemin olsun abi.
Oğlum milyonlarca Pokemon oyunu içerisinden bir screenshot'tan aynısını nasıl bildin ya?
Yo yo, Ruby'yi salladım ama Pokemon olduğunu emindim.
Bilemedi. Hala bilemedim ben burada.
Ama bir laf vardır yani, eğitimli sallama diye biliyorsun.
Ha eyvallah, teşekkür ederim.
Adı educated guess derler.
Oğlum ya sallarsın da birde de bu nedir?
Ama en baştakini hep seçince çıkıyor diye en baştakini dedim. Yoksa Pokemon olduğunu emindim yani.
Tek attı ya.
Hala bilemedim.
Oğlum önemli olan Pokemon olması hangi Pokemon?
Ha.
Burada binlerce Pokemon oyunu var ya.
Buradan başlardım bilmeye.
Binlerce Pokemon var.
Bunu bilmezdim.
Evet.
O da var.
Sağ ol abi. Arada oluyor öyle heyecanlanınca.
Yani şu dörtteki yaratınk bilmemi sağlardı ama ya Kerem seninki bambaşka bir seviyede
Canlanınca.
Teşekkür ederim abi.
hakikaten ya.
Ama bugüne kadar yapmış olduğun en kötü espriyi ve bir önceki videonun kamera arkasındayken yaptın ve ne olduğunu unuttum ben şu anda.
Drak. Drak abi bu işte. Dwayne Drak Johnson bu işte. Drak abi bu işte abi.
Abi bu oyunun isminin ilk üç harfini hatırlıyorum galiba. ÇHT veya Cthulhu değil de böyle çok...
Geçen de böyle bir bulmuştu ama Oregon Trail.
Böyle buluyor abi. Harf harf geliyor abi.
Böyle böyle Oregon Trail buldu adam.
Bak Blokus Portable. Bilmediğimiz bir sürü oyun çıkıyor. Ya Churro muydu neydi? Böyle bir oyun vardı. Hep Çek bir firma var. Böyle oyunlar yapıyor. Çur. Çu çu. Çu. Çu kalsın sadece abi. Çok özür dilerim.
Tulip.
Çulip. Nasıl çulip?
Bu nedir ya?
Ay ben bunu biliyorum.
Nasıl biliyorsun bunu ya?
Okami değil. Şey, O ile başlayan bir oyun var.
Ne o kamisi?
Oğlu anime, üzücü anime oyunu. Ok yazalım mı bir abi?
O
Acaba direkt ok, okey. Ama harikasın abi. Öyle yapması iyi yani. Okami ya, evet.
Okami oğlu değildir canım bu Okami.
Okami miydi? Okami bu şeydeki renkli pastel olan oyun mu?
Okami değil abi. Evet, köpüşlü.
O zaman o değil o zaman.
E değil.
Ama ona benziyor ismi.
Ha ismi benziyor.
Evet.
Ikaruga falan falan mı?
Abi çok uzak bana şu an bu sanat yönetimi yani.
Allah'ım nasıl biliyorum.
Bir sanat da yok.
RPG Maker'da yapıldı bu oyun.
Belli ki.
Ay yani buradan çıkamayacağız yani.
Ben sen oldum şu an. Yok.
Gene bir yere düştük bak söyleyeyim. Bire gelelim tekrar.
Ya O ile başlıyor. Üzücü bir oyun var RPG Maker'da. Çok tuttu. O. Omori. Omori, Omori, Omori.
Ekran dışından şey yaptık. Ya yardım aldık da bildik.
Oha!
Yes. Yes be abi.
Bende hiç yok bu biliyor musun? Ne duydum ne gördüm daha önce.
Ben duydum da yani bilemezdim.
Bende hiç yok abi.
Çok
3'e bak.
Hiç.
depresif oyundur.
Bilemiyorum.
Çok iyi oyundur, öneririm.
Bilememeye devam. Hiçbir fikri olmaması.
Alakam yok yani. Hiç.
O moket.
Bende hiç yok abi.
Buralarda şuradan atmaya başlardım ben.
Clair Obscur. Ya altına koy.
O depresiflik değil mi yani gerçekten? O kaliteli depresyon var mı onunla? <laughs>
Ay en sevmediğim.
Bak gene geldik PlayStation 2. Bir sonu iki başı ağacı.
Ağacı.
Mount and Blade. Evet.
Ama çıktı galiba.
Very mantıklı.
Hiç emin değilim. Neydi abi 8?
Heh.
Warband.
Evet. Önceki de olabilir.
Evet.
Well, it's not bro.
Ah.
Mount and Blade olmadığımız kesin.
Özür dilerim abi.
Canavar Avcısı 8. <laughs> Böyle anında üçlü sessizleşiyor çok.
Bir de abi bu ne? Bu Call Pete abi, bu ne bu ya?
Köpüş.
<laughs> Köpüşe bak ağzında.
Ay Metin 2 mi bu yoksa?
Metin 2 burada niye çıksın abi? Türkiye'de oynanıyor bir tek o ya.
Yazalım abi. Metin 2 yazabilir miyiz abi?
Yaz. İyi yaz bakalım.
Güzel seyirlerimizi harcıyoruz.
Metin 1 çıkıyormuş.
Çıktı abi.
Vallahi çıktı.
Çin oyunudur.
Allah'ım. Vallahi Metin 2 abi.
Aa herif vallahi bildi ya.
Ne?
Ya bu şey yani memlekete doğru attı
Knight Online mı?
Knight olabilir.
tuttu bak. Knight olabilir. Aa Türkiye'ye özel. Knight Online da bilmezler ya.
Metin 2'nin gerçek bir adı var ya.
Ne demek gerçek adı? Ne oluyor burada şu an?
Çince Metin 2'ni.
Şu an burada ne oluyor acaba?
<laughs> Ya Metin <laughs> olabilir bu arada.
Asheron's Call. Evet. Onlar ne bilsin abi Metin'in Knight'ı falan. Biz de oynuyorduk buralarda. Asheron's Call da bilmiyormuş. EverQuest 1.
Oğlum Asheron's Call nasıl çıkmaz lan? Delirtme beni. Aa.
1. Allah Allah ya.
Bak kurt adam avcısı var orada.
Werewolf Hunter. Dümdüz. HP, MP bu ne?
Metin 1 o zaman.
Level. Ağam paşam sen
Özür dilerim. Alfa Kurt. Ya Allah'ım. <laughs> Bir şey diyeceğim. Heroes bir şey miydi ya? Öyle bir şey mi vardı? Acaba gerçek adı Metin 2 miydi?
Ultima Ultima değil değil mi bu?
Yok abi yok. <laughs> Ya burası Demirci'nin arkası abi. Bak izleyenler biliyor bunu ya.
Wolf Team mi acaba?
Wolf Team.
Kurt
Hiç yoksunuz ya bu dünyada. <laughs> Nasıl belli olmadı?
Yok. Bende yok. Benim mahallem değil. Benim muhitim değil.
Hadi de bir şey Kerem. Sen de.
Abi ben deve yokmuş ki o kadar.
Nasıl yok? Hiç mi yok?
Hadi bir şey.
<laughs> Onu seçerim bak alttan.
Abi Kerem yazsanıza ne çıkıyor merak ettim.
Kerem.
Keroro.
Keroro.
Kerem RPG bir şey kişi
<laughs>
Kero Kero 7.
şu da derse değil tabii ki.
Ben zaten o Kazuku. Hey, 2004. World of Warcraft.
2004.
Ya insanlar var ya nasıl kızıyor bize şu an.
World of Warcraft'a çıktı sene.
Nasıl kızıyorlar şu anda bize.
Bence burayı komple çıkart editte.
Olmaz, çok keyifli şu an ya.
Bence olabilir.
Hayırlı
Abi Silk Road falan mı? Dragon Fable değil. Silk Road.
Onları Silk Road 2010 sonrası oğlum.
Değil mi?
Ya 2008-2009 falan daha doğrusu.
Ya çok kızacaklar bize ya.
Silk Road mu? Yok be. Level zamanında vardı bizim. Biz daha level'daydık Silk Road varken. Yaz bakayım Silk Road. Çıkıyor mu Silk Road?
Olabilir mi?
Abi yok değil herhalde.
Olabilir Silk Road o zaman.
No Silk Road.
Dur. Oğlum oyunlar çıkmıyor ki.
İşte bunlar Türkiye'de bilinen şeyler sadece.
Ya arkadaşlar kızmayın ya.
Gatım gatım. Gatım gatım gidiyormuşsun şurada.
Keşke kere kere öyle ya harcamasaydık.
Ne?
Neyle harcayalım? Ne istiyor canım?
Ne bileyim.
Bak gidiyoruz gümbür gümbür.
Lineage böyle görünmüyor ki ya.
Lineage.
O çok güzel görünüyor. Böyle kötü görünmüyor ya.
Oldu.
Allah'ım inanamıyorum.
Ama hangisi?
Kerem gel, sen de bendensin ya, geliyor böyle.
2 mi?
2-2 o zaman.
2 mi 2 mi? 2 mi yoksa 2 mi?
2-2. 2 <laughs> abi.
Ya 2'dir ya 2, ya 2'dir ya 2, ya 2.
2 abi.
Es be! Lan be! Oğlum vallahi böyle bir şey yok ve NCSoft'undan.
İnanamıyorum.
Yine ben de inanamıyorum vallahi şu anda.
Kero şovdur.
Bunu gözden çıkarmıştım yani şu anda.
<laughs>
Oğlum nedir bizim bu son dakika şeylerimiz?
Hadi son. Aha. Observer. Ama dünya yoktu orada galiba.
Observer.
Bir bakalım.
Observation ya, Observer değil.
Evet. Gözleme.
<laughs> Observation with cheese please. <laughs> Ay bu ne?
Mass Effect.
Yüksek nota.
89. 2 ya da 1 o zaman.
Doğru mu Sinan? Ne diyorsun? Mass Effect var mı burada?
Doğru. 2 2 2.
Vallahi.
2 2.
Kerem ya. Baba bak.
Oh.
Ne dedim?
Joker. The board is green. Approach run has begun. 1.
Bir.
Evet. Bu bizdendi. Aileden bir oyundu. Bunu da bitirmeyelim.
Devam devam.
Ha.
Alfa. Vıç vıç. Bu görsellik.
Dead Space'e benziyor ama sanki kenarlarda kontur var gibi de gözüküyor aynı zamanda.
Evet abi.
Neydi?
Aynen abi.
Void Bastards mı? Öyle bir oyun vardı. Void, böyle garip görselli roguelike Bioshock.
İnanılmaz.
Ay hiçbir şey ifade etmiyor bana şu an. Çok böyle çok çok şey var ya, füzeler falan.
Karışık alacalı bulacalı.
PlayStation 3 dönemi abi.
Armored Core geliyor aklıma ya.
Abi öyle şey mi olur?
Aha.
Armored Core olsa sızma var.
Sızıyorlar. Sızan var.
Sızma var.
Sızıyorsun. <laughs>
<laughs>
Abi benim olduğum yerde Armored Core'u sadece ben söyleyebilirim.
Evet.
Buyurun.
Ve değil Armored Core bu.
Söylüyor musun? Değil.
Tamam.
Yok abi. Ya bu PlayStation 3 oyunu abi. Vanquish deneyelim mi?
Evet. Aklıma o gelmedi değil.
Olabilir.
Ama 80-78 çok düşük.
Bende çok güzel bir Collector's Edition'ı var Vanquish'in.
Düşük değil mi? O zaman o benim olsun abi o Collector's Edition. Çünkü Vanquish çıktı.
O zaman al. <laughs> Oğlum düz makine veriyorum bak. Ben ama oyun vermiyorum.
Batman Arkham.
Bilemeyene kadar devam.
<laughs> Batman Arkham City.
Batman Arkham. Evet.
Batman arkan, Superman önün.
Hadi tek. Tek atamadık ama.
Oo evet. Tek atana kadar devam yapıyor muyuz?
Knight o zaman. Abi Asylum'da böyle bir şey yoktu.
Knight mı?
Evet.
Aynen.
Gene seriye taktık mı? Taktık.
Allah. Bak performans.
Ver bir tane daha zorlanalım.
Oho.
Super Mario veya da Pac-Man.
Mepek beni ya.
Pac-Man değil, Mega Man.
Battletoads.
Aa, yeşilden mi?
Dümdüz süper araba.
Super Mario Bros. Tek atana kadar devam dediğimiz bu bölümde <laughs> Game the Game'i bilerek bitiriyoruz.
Bu kadar. <laughs> Zengin kalkıyor abi.
<laughs>
Aktık abi bu bölüm neymiş arkadaş
Vallahi aktı ya.
Bölüm gibi abi
yani? Neymiş abi o
Bakayım şuna.
ya.
gümbür gümbür.
Boheim.
Bak bak işte belamızı arıyoruz bak ha, pardon.
Boheim yok olduk dediğimiz yerde şey yaptı vallahi.
Geri döndük.
Bence bu bölümün süperstarı Kerem'di.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Süperstar.
Sağ olun.
Efendim size tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sizi de tebrik ediyorum. Burada ben şey eleman oldum.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah, hiç öyle bir şey olmadı.
Gene en zorunu sen bilmedin mi demin?
Etkisiz eleman.
Evet abi.
Evet.
Hatırlamıyorum.
Herkes şovunu yaptı.
Hatırlamayarak <laughs> görevimi yerine getiriyorum.
<laughs> Evet.
Bir sonraki videoda görüşürüz artık inşallah.
Kendinize çok iyi bakın.
Abone
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
olmayı unutmayın.